Allah büyüktür bak. Elleri inemiş. Ellerin yukarı.
Arkadaşlar benim destekçilerim nerede ya? Tokatçı Berber'in ailesi nerede ya?
Elin yukarı kaldır la.
Ya Tokatçı Berber'in ailesi nerede ya?
Elin yukarı kaldır. Telefondan çok oynuyorsun sen. Elin yukarı kaldır.
Ne oldu Ümit Karakaya, bir gerildin.
Ben gerilmem oğlum. Benim hayatta boksta korkum yok.
Oo, Nuri abi hoş geldin. Nuri abi değil mi? Nuri abi sen. Abi gel Ümit Karakaya'yla yayındayım, gel beni yenecekmiş gel. Allah aşkına girsene. Bak bak Nuri abi.
Hacer teşekkürler.
Ne? Nuri abi değil mi? Abi sensin değil mi? Allah seni, ben Nuri abi sen san. Nuri abi nerede?
Kaf, kafayı da karış. Kimin Nuri'yi sandın ya?
Abi kaybediyorum ya.
Hırsız bir şey çevir ama.
Abi vursanıza ya. Bende kimse yok ya.
Alnına Muzaffer yazacaktı. Adana Ramazan yayında hadi yaz yazmış.
Hacer teşekkür ettik Hacer.
Abi bu tokatçı yolunda benden kaçamaz ama.
Vay be.
Aynen B G C ailesi. Son on saniye.
Ne?
Komutan teşekkürler. Aa, pusudaymış. Bak.
<laughs>